İstanbul Galata Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şeyma Aydınoğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz Şeyma Hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi Türkiye'de 208 üniversite var, 14 kadın rektör var.
Evet.
Baktığımızda hani vakıf üniversitelerine biraz daha fazla gibi kadın rektör sayısı o 9'a 6, 9'a 5'e düştü.
9'a 5. Evet.
Hadi geçen seneye göre de düşmüş, size sordum ya 19 kadın rektörümüz var değil mi dedim, 14 oldu o dediniz.
Evet.
Şimdi genel akademideki kadın oranı aslında yüksek. Yani %50'ye yakın görüyoruz biz aslında. Profesörlükte biraz düşüyor %35'lerde. Böyle yukarı doğru çıktıkça, yönetim ve karar verici noktasına doğru çıktıkça azalıyor galiba. Sizin kendi deneyiminiz nedir bu anlamda bir kadın rektör olarak?
Teşekkür ederim. Aslında şimdi bakıldığında Türkiye'de akademisyen sayılarına bakıldığında Avrupa ile de kıyasladığımızda Türkiye'deki akademisyen oranı Avrupa'ya göre daha iyi oranda. Şu an %47'si Türkiye'deki akademisyenlerin kadından oluşuyor.
Evet.
Bunun siz de söylediğiniz %35'i profesör, %42'si doçent, doktorası olan, doktor öğretim üyesi olanlar %48 oranında. Hatta öğretim görevlilerine ve araştırma görevlilerine baktığımızda da bunların oranları da %50'nin üstünde. Aslında bu bize şunun sinyalini veriyor. Doktoramızı yapıp doçentliği de aldıkça, yükseldikçe kadın profesör, kadın doçentlerin de sayısının artacağını gösteriyor. Alttan gelen bu yoğun tabanın öğretim görevlisi ve araştırma görevlisi olarak bak daha iyiye gidecek ve bununla da beraber böyle yetkinlikleri de insanların, kadın akademisyenlerimizin yetkinlikleri de artacağı ve sayısı da artacağı için ben orta vadede kadın yönetici ve kadın rektörlerin sayısının artacağını düşünüyorum.
Daha iyiye gidecek aslında. Sizin mütevelli heyeti başkanınız da kadın galiba değil mi?
Evet. Aynen, bizim mütevelli heyeti başkanımız Nilüfer Bulut Hanımefendi. Aynı zamanda kendisi Türkiye İş Kadınları Derneği'nin de başkanı, TİKAD başkanı. Bizim üniversitemiz aslında bu profilden, yani Türkiye'nin genel profilinden ayrılıyor. Yani mütevelli heyeti başkanımız hanımefendi, mütevelli heyeti üyelerimiz %50 %50 oranında kadın ve erkeklerden oluşuyor. Rektör olaraktan ben, rektör yardımcımız kadın ve aynı zamanda dekan ve müdür olaraktan da kadın yöneticilerimiz var. Akademisyenlerimizin oranı Türkiye'de %48 iken bizde %63 oranında kadın akademisyen var. Öğrencilerimizde de ne tesadüf ki kadın oranı %60 oranında.
Aa, anladım. Yani bu hani biraz pozitif ayrımcılık da oluyor tabii değil mi? Yönetimde böyle yukarıda kadınların temsil edilmesi güzel bir şey. Peki şimdi şunu da sorayım. Biraz önce Erdem Hoca'yı duyduk. Erdem Hoca da kontenjanların düşmesi, bunun yansıması, yeni bölümlerin açılması.
Evet.
Gerçekten heyecanlı süreçler. Sizde de yeni bölümler dikkatimi çekiyor. Günlerdir burada hocaları dinlerken hep şunu görüyorum. Biraz böyle Yapay zekayı içine alan teknoloji tabanlı alanlarda artış görünüyor.
Evet.
Mesela sizde veri bilimi ve analitiği 4 yıllık bir program açılıyor mühendisliğin altına.
Evet. Evet, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültemizin altında bu sene Veri Bilimi ve Analitiği programını açtık. Şimdi yeni açılan bölümler aslında bakıldığında hani ülkemizin de vizyonu ve stratejisi kapsamında dijitalleşme ve dijital dönüşüm ve verinin analizi, yapay zeka gibi aslında son dönemde çok ihtiyaç duyulan konularda yeni programlar açılıyor. Biz bunların yanında da işte mühendislikte veri bilimi ve analitiği açtık. Meslek Yüksekokulu'nda 6 yeni program açtık. Bunların içinde dijital dönüşüm elektroniği, ön yüz yazılım geliştirme, oyun programlama ve geliştirme, tıbbi veri işleme teknikerliği gibi çeşitli yine bu alanlar da var.
Dijital dönüşüm elektroniği gördüm mesela ön lisansta.
Evet, aynen.
O da ilginç geldi. Oyun geliştirme, programlama. Bunlar gençlerin son zamanlarda çok da ilgi gösterdiği alanlar esasında.
Kesinlikle yani sonucunda bakıldığında ciddi bir dijital dönüşüm aslında dünyada da var, ülkemizde de var. Ve bununla beraber veri çok kıymetli. Verileri analiz edeceğiz, göreceğiz, sonuçlarına bakacağız ve önümüzü ve stratejilerimizi de ona göre planlayacağız ve önümüzü görmemiz gerekiyor. O yüzden gençler de bu konuya çok ilgililer. Biz de ülkemizin geleceğini, gençlerimizin geleceğini şekillendirmede ve ülkemizin ihtiyaçlarını da göz önüne alaraktan bu yeni programlarımızı bünyemize kattık.
Şimdi benim çok dikkatimi çekiyor. Hatta geçtiğimiz gün konuğuma da söyledim. Ya ne kadar çok yapay zeka duyuyoruz. Alanı ne olursa olsun herkes her konuşmayı yapay zekaya getiriyor diye.
Evet.
Şimdi aslına baktığınızda spor, sanat, sağlık, hani hepsi bir bütün, teknoloji, bunlar birbirinden bağımsız değil. Kampüsün içerisine girdiğinde öğrencinin hepsiyle donatılması, hepsinden bir parça bulması da önemli.
Evet.
Siz bu bakış açısına nasıl bakıyorsunuz?
Evet. Aslında tabii ki öğrencilerimizin teknik anlamda ve mesleki anlamda donanımları tabii ki önceliğimiz. Ama bizim 4S 1T dediğimiz bir modelimizle biz üniversitemizde eğitimimizi şekillendirmiştik.
4S 1T.
1T, evet, 4S'nin içinde spor, sanat, sosyal bilimler ve sağlık.
Nedir bu?
Tek T ise teknoloji olaraktan bir vizyonla biz bunu şekillendirdik. Zaten bu alanlardan bölümlerimiz, programlarımız ve fakültelerimiz var her alanı kapsayacak şekilde. Ancak eğitimimizin içine hani teknik bir alanda, bir mühendislik alanında, bir fen alanında ya da sağlık alanında eğitim alan öğrencilerimizi de, gençlerimizi sporla da, sanatla da, sosyal hayatla da bir araya getirecek ve entegre edecek şekilde yapımızı kurduk. Bu hem de derslerimizin içinde var, hem kulüplerimizle bunu destekliyoruz. Ayrıca üniversitemiz Dünyanın en güzel yerlerinden birinde, ben hep onu söylüyorum. Dünyanın kalbi İstanbul yüzyıllardır. İstanbul'un kalbi de Galata. Galata bölgesi de öğrencilerimizin bu anlamda her yönden kendini geliştirebileceği donanıma ve kültürel ve tarihi dokuya sahip.
Şimdi spor alanında başarılar elde eden öğrencileriniz rektör hoca bize değinmedi diyebilir. İstiyorsanız eskrimde, futbolda bir takım başarıları olmuş öğrencilerimizin tebrik ediyoruz gerçekten.
Evet.
Yani üniversitelerdeki başarılı öğrencilerimiz sadece o üniversiteye elbette katkı sağlamıyorlar.
Öyle. Çok güzel.
Yani hepimiz adına, Türkiye adına gurur duyuyoruz.
Şimdi gerçekten ben öğrencilerimizi bir kez daha tebrik etmek istiyorum. Bu sene üniversite sporları bu futbol şampiyonasında erkek futbol takımımız namağlup olaraktan şampiyon oldu. Onun dışında eskrimde, Türkiye Eskrim yine üniversiteler arası şampiyonada yine şampiyonluğumuz var öğrencilerimizde. HADO turnuvası yine üniversiteler arasında düzenleniyor.
Hmm.
Geçtiğimiz yıl 3. olmuştuk ama bu sene yine bizi öğrencilerimiz gururlandırdılar ve şampiyonluk elde ettik. Kickbox turnuvalarımız oldu.
Hı hı.
Kickbox turnuvalarında hem altın madalya, aynı zamanda ikincilik ve üçüncülük ödülleri alan öğrencilerimiz de oldu. Tabii bir de gastronomi öğrencilerimiz var. Hani spordan bahsettik ama gastronomi ve aşçılık öğrencilerimiz uluslararası mutfak günleri yarışmalarında hem altın madalyalar hem bronz ve gümüş madalyaları alaraktan üniversitemizi gururlandırdılar.
Hmm. Hı hı.
Ben onlara tekrardan çok teşekkür edip tebrik ediyorum.
Biz de tebrik ediyoruz. Yani üniversitenin içine girdikten sonra aslında belki burada bu futbol takımında olan arkadaşımız belki mühendislik öğrencisi.
Kesinlikle evet.
Yani hani kendi o yeteneği olan, ilgisi olan alanı sürdürmeleri ve üniversitenin de sanırım bunu olanak sağlaması çok önemli. Şu anda tercih aşamasındalar.
Evet.
Burada bu bağlamda öğrencilere tercih yaparken neleri dikkate almalarını önerirsiniz özellikle?
Şimdi özellikle bir kere siz şeyi söylediniz, yani sosyal anlamda ve spor alanında kendilerini geliştirebilecek, yani sadece bu mesleki yetkinlikler ve kazanımlar olaraktan bakmamak gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bu üniversitede geçireceğiniz 4 yıl, 5 yıl çok çok kıymetli. Kendinizi birçok açıdan donanımlı hale getirmeniz gerekiyor. Mesela dediğim gibi üniversite size sosyal anlamda bir şeyler katmalı, kültür anlamında, aynı zamanda da kulüpler aracılığıyla da beraber ilgi alanlarınız neyse onlara da desteklemeli. Tabii ki müfredatlar da bunlarla da uyumlu olması gerekiyor.
Evet.
Sadece mesleki anlamda değil, öğrencilerimize yetkinlik kazandıracak müfredatlar olması gerekiyor.
Hı. Hı hı.
O yüzden bizim ekstra yetkinlik kazandıracak, yetkinlik tamamlayıcı dersler kapsamında da yetkinlik, yani mesela yapay zeka dediniz, yine yapay zeka ile ilgili olabiliyor, sosyoloji alanından olabiliyor, genel kritik okuma, okuma yazma, anlama, proje yönetimi, Dijital okuryazarlık, finansal okuryazarlık gibi çeşitli böyle kapsamlı ve öğrencilerimizin ilgi duyacağı farklı alan, yani sağlık alanından bir öğrencimizin de bir finansal okuryazarlık dersi alması ya da bir proje yönetimi dersi gibi bir dersi alması aslında onlara çok farklı bakış açıları kazanmalarını sağlıyor.
Ne gibi dersler oluyor bu yetkinlik tamamlayıcı dersler derken? Anladım. Hı hı. Hı.
İleride de iş hayatına girdiklerinde bu yetkinliklerin buradan kazanımlarını kendi yetkinliklerini tamamlayacak şekilde iş hayatında uygulayabiliyorlar. Bir de yani üniversitenin nerede olduğu da bence çok önemli.
Ha, lokasyon önemli diyorsunuz.
Lokasyon önemli. Çünkü İstanbul çok büyük bir şehir. Gerçekten hani trafiği çok yoğun, bir yerden bir yere giderken hani gitmek, hesaplamak, yani işte Avrupa yakasında okuyan, yaşayan birinin Asya kıtasına geçmesi, Asya tarafına geçmesi mesela o kadar kolay olmuyor ya da tam tersi.
Hı hı.
O yüzden hani nerede olduğu, merkezi olması çok önemli. Mesela bizim üniversitemiz tam Galata bölgesinde, Şişhane metrosunun çıkışında ve raylı sistemlerle çok kolay, kolay ulaşılabilecek bir yerde.
Hı hı.
Ve aynı zamanda dediğim gibi dünyanın merkezi kalbi olaraktan bakıyorum.
Hı. Lokasyona dikkat etsinler. Peki diş hekimliği için yani sağlık bölümü tercih edecek adaylara herhangi bir öneriniz olur mu? Size de diş hekimliği fakültesini görüyorum.
Evet.
Aslında sağlık bilimleri de var galiba.
Sağlık Bilimleri Fakültemizde var, evet.
Fakülteniz de var. Özellikle sağlık tercih edeceklere ne tavsiyeleriniz olur?
Bir kere tabii sağlık dediğinizde birebir muhatap olduğunuz kişi tabii insan oluyor. O yüzden hani bu çok özel bir alan. İster diş hekimliği olsun, ister sağlık bilimlerinin altında hemşirelik, fizyoterapi ya da beslenme, diyetetik gibi alanlar olsun ki bir de meslek yüksekokulu'nun altında da 2 yıllık bir sürü sağlık alanı ile ilgili programlar var.
Hı hı.
Sonucunda her şey insan sağlığı ve insanla birebir iletişimde. O yüzden hani bunun seçimi yapılırken öncesi insan sevgisi ve iletişimi güçlü olmak çok önemli.
Hı hı.
Biz bu eğitimlerimizi verirken teknik anlamda ve sağlık alanının donanımlarını verirken bir yandan da öğrencilerimizin bu yanını güçlendirecek derslerle de, etkinliklerle de, sosyal sorumluluk projeleriyle de onlara destek oluyoruz.
Hı hı.
O yüzden bu bence en önemli kısımlardan biri. Aynı zamanda da bence yani mesela diş hekimliği seçecek olan öğrenciler için söyleyeyim, mutlaka diş hekimliği fakültesinin hastanelerini gezmelerini ben öneriyorum.
Hı.
Çünkü ilk 3 sene donanımlı bir altyapı ve laboratuvar gerekiyor ama 4. ve 5. sınıftan itibaren direkt hastalar üzerinde işlem yapmaya başlıyorlar. O yüzden ilk önce o altyapıyı en iyi şekilde donanımlı kazanmaları ve sonrasında da çok hasta görerekten mezun olmaları çok kıymetli.
Hı hı. Uygulama çok önemli sağlık için tabii, değil mi?
Evet, aynen öyle. Bizim üniversitemizin hastanesinde de SGK anlaşmamız da olduğu için ve farklı özel kurumlarla da birçok anlaşmamız.
O da mı Galata bölgesinde?
O da Piyalepaşa'da, Galata bölgesine bir 10 dakika mesafede.
Yakın. Hı hı.
Bu şekilde hani SGK anlaşmasıydı ve diğer sağlık kuruluş, özel sağlık anlaşmaları da sigortalarla da oluyor ya da farklı kurumlarda yaparak da öğrencimizin olabildiğince hasta görmesi, çeşitli vakalar görmesini sağlıyoruz. Ama en kıymetli yanlarından biri de şu, biz bu sene bir simülasyon cihazı kattık üniversitemize. Aslında normalde ilk 3 sene bu fantom denilen maketlerin üzerinde öğrenciler uygulamalarını yaparlar.
Hı hı.
Ama biz bunu daha güncel hale ve daha da öğrenciye daha donanım kazandırmak için sanal gerçek tabanlı bir simülasyon cihazında öğrenciler bir ekrana VR'a bakaraktan hastanın bütün tanımladığınız ve bir hastayı sonsuz seçenek var.
Hı. Hı hı.
Dişine ağzına bakaraktan elindeki diş hekimlerinin kullandığı aleti kullanaraktan şey yapabiliyor, bütün uygulamaları yapabiliyorlar.
Hı hı.
Ve o uygulamayı yaparken de ben de hani denetti bana hocalarımız, dişe dokunmuşsunuzcasına dişe hassasiyeti ve dokunma hassasiyeti var. Diş etine dokunduğunuzda daha yumuşak bir doku, dişe dokunduğunuzda daha sert bir doku.
Hı hı.
Bütün bunu da hissedecek şekilde birçok vakayı analiz etme, tedavi etme, sanal gerçeklik üzerinde şansları oluyor.
Şansı oluyor. Yani uygulamanın önemli olduğu, birebir biraz böyle usta çırak ilişkisi de oluyor hocalarıyla birlikte.
Kesinlikle.
Tabii sağlık alanında tercih son yıllarda artarak devam etti. Sağlıkla teknoloji birleşip yeni alanlar çıkardı.
Evet.
Bu sene de yeni açılan bölümler var bununla ilgili. Dikkat etsinler öğrenciler. Şimdi son saniyeler, tercih günlerinde bütün üniversiteler kapılarını açtı arkadaşlar. Ziyaret edebilirsiniz. Sadece o üniversiteye gitmelerine de gerek yok, değil mi? Yani bölüm hakkında bilgi istediklerinde de size gelip bilgi alabiliyorlar.
Kesinlikle.
Öğrencileriniz de orada, hocalarınız da orada.
Hocalarımız orada.
Ziyaret etmeye gayret etsinler. Onun dışında sizin son olarak iletmek istediğiniz, belki aileleri de işin içine katarak bir mesaj varsa alalım lütfen.
Gençlerimizin seçeceği mesleği severekten yapacakları bir meslek olması gerekiyor. Ben hep şunu söylüyorum, 5 sene sonra, 10 sene sonra o mesleği yaparken kendini hayal et, ne hissediyorsun? Çünkü iş seçimi de hani eş seçimi gibi derler, bir ömür boyu o mesleği yapacaklar, o işi yapacaklar. O yüzden kendi yeteneklerine de bakaraktan ve hayal ederekten ne istediklerini çok iyi planlasınlar ve seçimlerini yapsınlar. Ve bu konuda da danışmanlık almak istiyorlarsa mutlaka biz de kampüslerimize bekleriz. Orada öğretim üyelerimizle, gençlerimizle, arkadaş öğrencilerimizle beraber bu anlamda merak ettikleri her konuyu cevaplarız.
Çok teşekkür ediyorum katkınız için.
Rica ederim.
İstanbul Galata Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şeyma Aydınoğlu bizimle birlikteydi. Bugün programın sonuna geldik. İyi pazarlar diliyoruz efendim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.